Herkese günaydın. Şimdi sabah analizimizle başlayalım. Haftalık grafiklerden başlamak istiyorum bugün. Şu kanal hareketini takip ediyoruz. Yukarıda on dört doksan dokuz on beş diyelim buraya. on beş direnç bölgemiz. Aşağıda on üç on destek bölgemiz. Şu kanal içinde e, hareket ediyoruz uzun süredir. Aynı zamanda şu düşüşün Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi bu bölgede. Şu an üstünde olsak da buradan e, güçlü yükselişler gelmediği için hala şu düşüşün bir düzeltmesi olarak bu süreci adlandırabiliyoruz. Şu kanal direnci kırıldığı takdirde de bu yüzde altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesinin kırıldığını ve yukarıda da on sekiz yetmiş on sekiz seksen seviyelerine doğru bir hareketin gelebileceğini söyleyebiliriz. Ancak biliyorsunuz önceki analizlerimden de bahsettim. Bu bölgenin çok fiyatlanabilir bir bölge olduğunu düşünmüyorum. Kaldı ki bunu da yirmi Aralık tarihinde gördük. Olası böyle bir yükselişte gene benzer risklerin e, gündeme geleceğini düşünüyorum. Şimdi buradan dört saatlik grafiklere hızlıca geçelim. Cuma günü not indirimi dün e, yüksek enflasyon açıklanmasına rağmen dolar Türk lirasında şu yatay hareketi takip ediyoruz. Dar bir alanda iyice sıkıştı. Bunun kırılımları aslında önemli olacak. Bunun için de on dört Nisan'da Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bunu takip edeceğiz. Burada faizin sabit tutulacağını tahmin ediyorum. Mayıs ayından önce kurlarda bir satışın da düşüşün de olmasını isteyeceklerini zannetmiyorum. Çünkü Mayıs ayında şirketlerin kur korumaları çözülüyor. Şirketlere de bir miktar kar vermek isteyecekleri için on dört Nisan'da faizi sabit tutup bu on beş direncinin kırılmasını sağlayabilirler. Böyle bir durumda da yukarıda ilk hedefimiz on beş kırk yedi olacaktır. Daha sonra dört Mayıs'ta Fed'in faiz kararı var. Bununla birlikte de yukarıda on altı on beşlere doğru bir hareketin gelebileceğini düşünüyorum. Bunun da üstünde takip edeceğimiz gene direnç bölgelerimiz on altı kırk, on altı seksen beş. Mayıs ayı için olası hedeflerim maksimum on altı seksen beşe kadar bir hareketin geleceğini düşünüyorum. Sonrasında ise yirmi altı Mayıs'ta bizim tekrar Merkez Bankamızın faiz kararı var. Artık o süreçten sonra yavaş yavaş bu Cuma günü paylaştığım analizdeki olası bir erken seçim sürecini daha net bir şekilde konuşmaya başlayacağımızı düşünüyorum. Buradan da Euro Türk Lirası'na hemen geçelim. Euro Türk Lirası'nda da haftalık grafiklerde Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz, on altı elli iki direnç olarak çalışmış durumda. Yaklaşık beş haftadır bunu takip ediyoruz. Buradan hatta şu an bir satış görüyoruz Euro Türk Lirası'nda. Bunun da destek bölgesi aşağıda on beş seksen beşlerden geçiyor şu kanal hareketi destek olacak mı? Bunu takip edeceğiz. Yukarıda on altı elli ikinin kırılmasıyla da olası hedefimiz on yedi kırk birlerden geçiyor. Şu kanal hareketi, şu aralık önemli olacak. Yine merkez bankalarının faiz kararlarının olacağı bir sürece giriyoruz. O süreçte bu kararlar belirleyici olacaktır. Şimdi buradan dört saatlik grafiklere geçelim. Burada da gene yatay bir hareket içindeyiz. Yukarıda direnç bölgemiz on altı altmış bir on altı elli iki aralığından geçiyor. Burası aynı zamanda Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin kırılımı anlamına gelecektir. Aşağıda da destek bölgemiz on altı sıfır beş on altı doksan yedi. İlk olarak bu bölgenin kırılımı yukarı veya aşağı yönlü yüksekliği kadar bir hareket getirir. Tabii uzun zamandır söylediğim Mayıs ayının en azından ilk yarısında bir yükseliş süreci bekliyorum. Yukarıda da on altı altmış birin kırılmasıyla on yedi yirmi sekizlere doğru ilk hareket gelecektir. Daha sonra da şu kanal hareketini takip etmeye devam edeceğiz. on dört Nisan'a kadar da bu yatay bantta hareketleri izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Şimdi buradan sterline geçelim. Sterlin Türk lirasında da aynı hareketi görüyoruz. Gene burada Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyemiz var. on dokuz elli yediden geçiyor. Aynı yerde kanal direncimiz de var. Dolayısıyla on dokuz elli yedinin üstünde kapanışlar. Yukarıda bu haftalık hedefi yirmi bir yetmiş dokuz, yirmi bir seksenlere doğru bir hareketi tetikleyebilir. Aksi takdirde aşağıda takip edeceğimiz kanal desteği on sekiz yirmiler. Şu kanal aralığı korunuyor mu yoksa bir üst kanala geçiyor muyuz? Açıkçası bunu da gene on dört Nisan'daki faiz kararıyla takip ediyor olacağız. Şimdi bir ons altın grafiğimize bakalım. Ons altında dünkü analizimde bahsettiğim şu trend çizgimiz korunmaya devam ediyor. Bu korunduğu sürece şuradaki bu omuz baş omuz formasyonu riski hala gündemde olacak. Dolayısıyla bu trend korunduğu sürece de aşağıda bin sekiz yüz yetmiş yedi ve bin sekiz yüz kırk dokuz destekleri e, önemini koruyor olacak. Bu trendin kırılması ise şuradaki yatay hareketin devamı anlamına geliyor. Dolayısıyla belirsizlik aslında hala devam ediyor diyebiliriz onslarda. Ancak şu trendin kırılamıyor olması da e, görüntüyü yavaş yavaş bozmakta. Yakından takip etmekte fayda var. Stop seviyelerine çok dikkat etmemiz gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum. Buradan ons gümüşe geçelim. Ons gümüşte de gene aynı şekilde takip ettiğimiz bir trend çizgimiz var. Bu kırılmadığı sürece omuz baş omuz formasyonu aktif olacak. Aşağıda yirmi üç yetmiş bir kırılmadığı sürece şu trend çizgisinin kırılma ihtimali gündemde olacak. Aksi takdirde formasyon aktif oldu deriz ve çok sert satışlar yaşayabiliriz. Yakından takip edip stoplara dikkat etmek gerekiyor. Buradan gram altına geçecek olursak, gram altında da aslında şurada güzel iki defa bu bölgeyi dip olarak çalıştırdık. dokuz yüz on dokuz yüz dört aralığını takip ediyoruz.
dokuz yüz dört altında kapanışlar görmediğimiz sürece yukarıda dokuz yüz yirmi dört dokuz yüz on sekiz aralığı önemini koruyor olacak. Aksi takdirde dokuz yüz dördün kırılması tekrar şu Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin de geçtiği sekiz yüz seksen yedi sekiz yüz yetmiş yedi aralığını gündeme getirir. Dolar Türk Lirası'nın on dört Nisan'a kadar e, yatay hareket etmesi, e, arkasından gelen yükselişlerden dolayı bu satışın pek geleceğini tahmin etmiyorum. Ancak ons bacağındaki sıkıntıya e, dikkat etmemiz lazım. Eğer orada desteklerimiz kırılacak olursa dolar Türk lirasının yükselmesine rağmen en azından şu yatay harekete devam ettirir ve sıkıcı bir süreci izliyor oluruz. Bugün ve yarın dikkat edeceğim, önemseyeceğim hareket, bakın şu düşüş sonrası gelen yükselişin bir önceki tepenin altında kalması, buradan gelecek olası satışların da bir önceki dibin altına inme ihtimalini gündeme getirir. Ancak şu oluşumun yükselişe döndüğünü söyleyebilmemiz için de yukarıda dokuz yüz yirmi dördün geçilmesi lazım. Şimdi buradan gram gümüşe geçelim. Gram gümüşte de yukarıda on bir seksen yedi on bir yetmiş yedi bölgesi direnç olarak çalışıyor. Aşağıda takip edeceğimiz destek bölgesi on bir otuz altı on bir yirmi dört. Burada on bir on sekiz altında kapanışlar görmediğimiz sürece bu alanın destek olarak çalıştığını söyleyebiliriz. Ancak on bir on sekizler kırılırsa da stop olmak gerekir. Burada ilk hedef on altmış on elli birler olur. Tabii tüm bu stoplarımız şu an için daha düşük fiyatlardan alabilmek için uygulayacağımız stoplar. Elimizdeki gram altın, gram gümüş miktarını arttırmak için yapacağımız stoplar. Çünkü Amerika'daki enflasyon verisi yüksek kaldığı sürece, faiz arttırımları enflasyonun çok altında kaldığı sürece emtialardaki yükseliş devam edecektir. Dolar Türk lirası bu yükselişi desteklemese bile gramlarda da emtialara dayalı e, hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Ancak olası sert satışlardan da kendimizi korumamız gerekiyor. Bu nedenle de stop seviyelerimize dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Evet, bugünlük de sabah analizinden bu kadar diyelim. Akşama tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.